Bugün burada bir oyun sergilediysek, bu biraz da Haldun Taner ustamızın değerli eşi Demet Hanım'ın sayesindedir. Çünkü bizim bu işi kıvıracağımıza inandı <laughs> Demet Hanım. Bize güvendi. Biz de onun güvenini boşa çıkarmamaya, Haldun Taner ustaya layık bir oyun sergilemeye çalıştık burada. Kısaca şunu söylemek istiyorum yani finalde. Acı gerçeklerimiz ve zihniyetimiz değişmediği sürece bugün 16 Mart Haldun Taner ustamızın doğum günü. Eserleriyle hala yaşayan Haldun Taner ustamız bugün de aramızda ve 97 yaşında. Böyle giderse bir 97 yaşında daha, bir 97 yaşında daha ilelebet aramızda olacak. O çünkü yaşıyor. Onun da dediği gibi ölür ise ten ölür, canlar ölesi değil.
Duygularım son derece değişik. Çünkü ben 1967 ve 1968 senesinde kurulan Deve Kuşu Kabare Tiyatrosu'nun oyuncularından bir tanesiyim. Haldun Bey bizim en büyük aşkımız. Allah rahmet eylesin. Onu sevmemiz, çılgınca sevmemiz. Yani lafları sıralayamıyorum. Haldun Bey'in oyunu denince, sevgili Ali de burada böyle bir şey yaptığını duyunca hemen sevgili Kandemir'le beraber kalktık geldik. Çok mutluyum bu akşam. Ve Ali'yi tebrik ediyorum böyle güzel bir oyuna imza attığı için. Çok da güzel oynuyor arkadaşlarımız. Tebrikler ediyorum onları. Ama ben çok heyecanlıyım çünkü 40 sene evvelki Deve Kuşu'nu seyrettim.
Ali Erdoğan'ı gerçekten çok lafın gelişi içtenlikle tebrik ediyorum, takdir ediyorum. Çünkü yıllardır Uzun yıl, 10. yılını geçen sene bitirdi ve tiyatro yapmakta, kabare yapmakta bu kadar ısrarcı oluşu onun sanata olan düşkünlüğünü ve başarısını yansıtıyor. Üstelik de hep böyle sözü sohbeti olan oyunlar, yani içtenlikle eleştiri güldürüyle sıvayıp çok güzel seyirciye aktarıyor. Çok başarılı. Ekip arkadaşları da çok başarılı. Hepsine sevgiler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.